Merhaba, ben avukat Ömer Fatih Kama. 2001 yılı Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık 20 yıldır trafik kazasından kaynaklanan tazminat davalarına ve ceza davalarına bakmaktayız. Vatandaşlarımızı bilgilendirmek amacıyla veya kaza sonucu çok mağdur olan vatandaşlarımızın daha da mağdur olmaması sebebiyle onları bilgilendirmek, yanlış kişilerle çalışmalarının önüne geçmek, bir avukat meslektaşımızla haklarını, rahmetlinin veya yaralanan mağdur kişilerin haklarını tam olarak alabilmek, savunabilmek adına nasıl hareket etmeleri gerektiğini açıklayan videolar çekmeye başladık. YouTube kanalı kurduk. Bu kanalımızda bugün daha önce ilk videolarımızda olduğu gibi spesifik kazalara, bazı kazalara, özel kazalarda ne oluyor, nedir hakkınız, ne alabilirsiniz, nelerden faydalanabilirsiniz, kısaca onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi hep kazalarda anlattığım için neler olduğunu biraz farklı kazaları irdelemeye çalıştık bu sefer. Bugün kazamız şu: Aksaray'da yağış nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkıyor bir araç. Yani aslında bir trafik kazası meydana geliyor. Direksiyon hakimiyetini kaybediyor. Niye kaybetti? Ne yapması lazım? Hava, yol şartlarına uygun hızla seyretmesi lazım. Ne yapıyor? Yol ve hava şartlarına uygun hızla değil. Yağmur yağıyor, yollar kaygan. Buna göre uygun şartta seyretmiyor ve sulama kanalına düşüyor. Araç sulama kanalına düşüyor. Düşmesi üzerine araçta bulunan sürücü Enes yaralanıyor ama yanındaki Nevzat adlı vatandaşımız, Allah gani gani rahmet eylesin, vefat ediyor. Nevzat adlı vatandaşımızın vefat sebebinin boğularak vefat olduğuna dair bir bilgi ediniyoruz. Bu bilgi de değerlendirilerek kazayı irdelemek istiyoruz. Şimdi bu bir trafik kazası değildir demek mümkün değil. Bu bir trafik kazası. Yolcusunuz. Kaza sonucunda bir gölete veya bir sulama kanalına düştünüz ve bu kanalda vefatına neden olduysa, burada boğulduysa, anlatabiliyor muyum? Burada boğulmayla bile gerçekleşse, kazayla ölüm arasında illiyet bağı olduğu için, yani bağ var, hani bağ kesilmiyor. Kaza olmasaydı o kanala düşmezdi, o kanala düşmeseydi vefat etmezdi. Bunların hepsi bir bağlantı var. Buna illiyet bağı deniyor. İlliyet bağı kesilmemiş bir olay söz konusu. Bu durumda kusurlu olan kişiler rahmetlinin yakınlarının zararlarını ödemek zorunda. Ceza hukuku açısından da sorumluluğu devam ediyor kusurlu kişinin. Yani vefat etmesinin kazayla ilgisi yok diyemez. Ceza hukuku açısından yargılanacak. Asliye Ceza Mahkemesi'nde tek kişinin vefatına neden olmaktan dolayı yargılanacak. Eğer çok yakın bir akrabalığı varsa taksirle adam öldürme suçunun 22'ye 6 fıkrası gereğince burada hani kendisi de suçtan çok zarar gördüğü için cezalandırılmasına yer olmadığına dair karar verilebilir ama bu arkadaşlıklarda olmaz. Soyadları aynı değil. Dolayısıyla bu vefat nedeniyle sürücü Enes hakkında ceza davası açılacak.
Asliye ceza. Efendim ölümüne ben sebebiyet vermedim, kanal verdi diyemezsiniz. Kazada kusur sizin. Yine aynı şekilde bu aracın sigorta şirketi, zorunlu mali trafik sigortası şunu diyemez. Yani ölüm sebebi boğulma, kazayla ilgisi yok diyemez. Deyip reddetse bile, ödemese bile kesinlikle yargılama sonucunda hakkınıza kavuşacaksınız. Hakkınızı alacaksınız. Kimler alır? Desteğinden yoksun kalanlar. Kimdir? Eş, çocuklar ve sağ olan, sağ ise anne baba. Çocuklarda küçük yaşlar önemli, evli olmamalar önemli. Hasılı desteğinden yoksun kalan herkes zorunlu mali trafik sigortasından destekten yoksun kalma tazminatını alabilecek. Bunun dışında bir manevi tazminat davası açmak istiyorsanız araç sürücüsü, araç işleteni bu zarardan sorumlu. Yani şunu diyemez kardeşim, benimle alakası yok ölümün diyemez. Bütün hepsinin bağı var. İlliyet bağı kurulu. Dolayısıyla manevi tazminatta hak sahipleri manevi zararlarını alabilir. Desteğinden yoksun kalanlar destekten yoksun kalma tazminatı zararlarını alabilirler. Yine ceza davasında sürücü, onda sadece sürücü yargılanacaktır ve ceza alacak. Ceza şikayetçi olup olmamanıza göre, davaya katılıp katılmamanıza göre, sanığın daha önceki hallerine göre, olaydan sonra duyduğu pişmanlığa göre tabii ki daha az veya fazla şekilde verilebilecektir. Ama kesinlikle bir ceza alması söz konusu olacak taksirli bir kişinin ölümüne neden olma suçundan. Bunun dışında yaralı iki kişi diyor haberde. Bir başka arkadaşımız daha yaralandıysa ve bu yaralı şikayetçi ise, yani yolcu olan biri daha yaralandıysa ceza davasına yargılanacaktır. Taksirle bir kişinin ölümüne sebebiyet verme suçundan sürücü Enes Akgün yargılanacaktır ve bu yargılama sonucunda bir ceza alacaktır. Kısaca bu haberi böyle irdelemek istedik. Çünkü insanlarda şöyle tereddütler olabilir. Burada bir vefat kazadan dolayı değil, hani boğulduğundan dolayı oldu gibi bir söylemler olabilir. Asla böyle bir şey söz konusu değil. Tabii ki vefat boğulma nedeniyle oldu ama vefata neden olan olay bir kaza. Kaza sonucunda araç oraya düştü ve araç oraya düştüğü için, sıkıştığı için içinde boğularak vefat. Şimdi bir insan emniyet kemerini takıyor, değil mi? Hepimiz takmak zorundayız da. Açamıyor kaza sonunda ve boğularak vefat ediyor. Bu durumda mesela kesinlikle ve kesinlikle illiyet bağı vardır ve sorumludur. Aracın sigortası sorumludur, işleteni sorumludur, sahibidir genelde kayıt maliki, sürücü sorumludur. Hepsi tazminat hukuku açısından sorumludur. Sürücü ceza hukuku açısından da sorumlu. Bu olayı da kısaca böyle irdelemek istedik. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah bir daha kimseye böyle acılar yaşatmasın. Vefat eden abimize Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Allah'a emanet.